İyi günler değerli takipçilerimiz ve sevgili arkadaşlarım. Bugün 10 Kasım 2022. Atamızın aramızdan ayrılışının 84. yılı. Saygı, minnet ve özlemle anıyoruz. Şimdi sizlere atamızın çok iyi bildiğiniz bazı özelliklerini kısaca hatırlatmak istiyorum. Her şeyden önce Atatürk, emperyalistlerin bütün engellemelerine rağmen bağımsızlık ateşini yakan ve hiçbir tehdide boyun eğmeden yoluna devam eden Kuvayi Milliye'nin öncüsü, korkusuz bir liderdir. Atatürk, "Bağımsızlık benim karakterimdir" sözüyle Türk milletine öncülük eden ve 24 Temmuz 1923'te Lozan Antlaşması'yla dünyaya kabul ettiren bir devlet adamıdır. Atatürk, "Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır" diyerek kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dünya durdukça var olacağını söyleyen ve buna inanan bir Türk milliyetçisidir. Atatürk, Churchill'e "Dünyaya her yüzyılda bir, yalnızca bir tane dahi gelir. Bu yüzyıldaki dahi de Türk devletine gelmiştir, Türk milletine gelmiştir" dedirtecek kadar üstün zeka ile yoğrulmuş muzaffer bir kumandandır. Churchill Atatürk'ü yüzyılın dahisi olarak, dehası olarak değerlendirirken 10 Kasım 1938'de İtalyan radyosu ilginç bir anons yapar. Ne der biliyor musunuz? Şöyle der: "Sezar, İskender, Napolyon, ayağa kalkın, büyüğünüz geliyor." Evet, tarihin en büyük kahramanlarından biri olan atamızı Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün 84. yılında saygı, sevgi, minnetle anıyoruz. Ruhun şad olsun ey aziz atam.